Elazığ'da korkutan bir deprem yaşandı. AFAD saat 17.04'te meydana gelen depremin büyüklüğünün 5 olduğunu duyurdu. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depreme ilişkin açıklamasında kent genelinde herhangi bir olumsuz durumun olmadığını belirtti. Elazığ 5 büyüklüğünde depremle sarsıldı. Deprem çevre illerden de hissedildi. Elazığ'da 17.04'te bir deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı sarsıntının 5 büyüklüğünde olduğunu açıkladı. Depremin 16,22 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. Çevre illerden de hissedilen deprem Elazığlıları korkuttu. Vatandaşlar kendilerini sokaklara attı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan depreme ilişkin açıklama geldi. AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına hemen başladı. An itibarıyla herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır diyen Bakan Yerlikaya, açıklamasında depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun ifadelerini kullandı.